Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Nita yirmi bir kupa yapacağız. Yani yirmi bir rütbe. Bakın burada beş yüz elli ve üstü kupaya sahip sa- savaşçılar kupaların bir kısmını kaybeder. Birer kupalar dükkanda kullanabilen yıldız puanlarına dönüşürülür. Yani yıldız puanı için beş yüz elli e, e, şey e, kupaya geçeceğiz. Bir tane karakter beş yüz elli kupaya geçmeli. Hadi çift çift hesaplaşmada oynuyor musun? Tamam, kırdım. Sakın almayın kutularımı. Çünkü aldığınızda sıçarım dedim. Şimdi bir de anlam. Ölüyorum. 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 Ölmedim. Adam öldü, ben ölmedim. Ay yokken kullanılmaz. Büyük bir detay. Kim var? Ağzını ağzını edeyim. Arkadaşlar bir de YouTube'a başlarken e, küfür etmeyecektim videolarımda. Ama ediyorum. Ölürsün. dokuz yüz otuz Spike. Oha. Arkadaşlar J C'ydi değil mi? J C'ydi ama Spike şeyini atabildi. Oha. Arkadaşlar ben şokum. O J C miydi Spike miydi? Ama eğer J C'ye benziyordu. Çok fazla J C. Spike olsaydı yeşil oldu ama kırmızıydı değil mi? Arkadaşlar o bir hile olabilir. Gerçek hile o. Hile yapmış adam. Hile yapmış. İşte bak böyle ağzına sıçarlar. Böyle kutuyu çalarlar. Ee. Ananı Öldüm ki. Aha gitti. dokuz yükü var arkadaşımızın. Arkadaşlar bu ses komşudan geliyor. Lan ölmezsin ölmezsin sanırsam. Evet hadi bakayım. Arkadaşıma yük falan yok. Ay! Yavaşlayacaksın. Yavaşlayacaksın. Üf, güçlü vuruş. Ayım öldü mü? Yok ölmemiş hala. Kaçman yolun yok. Oğlum öldürdüğü yalnız lan. Sadece on kupa. Aksa diye Aksa bir de benim iki tane arkadaşım birkaç kişiyle oynama şeyim vardı. Onlar gitmiş. Ne oldu bilmiyorum. Yani yani onları tekrar eklerim bir gün gideyim onlarla. Yani bu videoda arkadaşlar isterseniz onların takım kodu yukarıda var. Tekrar yazın takım kodunu. Olur. Öldüm ha. Hiç affetme, affetmez de. Oo görebildim. Brock oradan gelme. Naş naşlanırsın. Bir de bazen o işaret çıkıyor. Ben de ne oluyor, neden oluyor dedim. Arkadaşımdan dolayıymış. Ama arkadaşımın hala özel gücü var mı lan? Aha, arkadaşıma yanlış yere attım. Ah be. Aga be, dondurmadı be. Lan niye kaçıyorsun? Lan bir de üstüne bana şey attı. Cidden bu hile ya. Tiki koruyor musun? Buna, buna at. Ben orada Tiki öldüreceğim. Neyse. Nita. Ama tekrar var. Heh. Oğlum bunları hayatta öldüremeyiz lan. Öl öl. Oo, ölme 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 ölme. Ben şimdi geleceğim, doğuracağım. Fazla kalmadı.
Öldük arkadaşlar. Çok kötüydü. Şu takım kodunu giy. Aa, kulüpten çıktı. Davet gönder dedim ya. Tamam. Tekrar oyna. beş yüz elli kupa olacağım. Ondan sonra daha bu karakterle oynamayacağım. Amacımız e, oyunda beş yüz elli kupa yapacağımız karakterle beş yüz elli kupa yapacağız. Yani beş yüz kupa değil. beş yüz elli. Bu sefer elli kupa daha kas var yani. Kasacağımız elli kupa kadar var. Oo, ben burada ölmeyeceğim. Lan! Cidden bu bir hile. Cidden bir hile. Lan mal mısın? Kupa kaybettim. Aa, kaybetmemişim. Dön. Oradan kaçıyor. Yok yok, ben onu hayatta almam. İmkanı yok. Neyse, bana atmıyordu zaten. Oğlum niye bize geliyor lan? Geliyorsun. Biz sana bir şey mi yaptık? Kardeş. Sıkıntı varsa yap, e, yaparız döverek. <laughs> Dövdük güzelce. Bak. Oo. Abi sen gelme. Ne abisi lan? Sik. Uf oğlum. Oğlum onun bir tanesi yedi yüz falandır ha. Dondurur mondurur. Şimdi hiç dondurmaya gerek yok. Şimdi onun bir tanesi güçlü. Güçlü olanını ilk önce şu zayıf. Aa, o ölmüş. Mal pem ölmüş. Güçlü olan yok. Oo, ben öldürdüm ikisini de. Osman Gazi'm. Tamam.
Şimdi başka kim var? El Primo var. Rosa var. Rosa yaparım. Tamam, hangi hangi? Kaç kupalarda oynuyorum? Ee, birincilik ve ikincilik yapıyorum. Birden gitmiyor sandım. Ben başlamamışım. Oğlum Mortis'le girelim mi lan? Bana bir efsane karakter gelsin. Yani efsane karakter de Crow gelsin diyorum. Crow. Ya Crow değil, Leon. Arkadaşlar yakında arkadaşlar biz Minecraft yüklersek yakında Minecraft seviyeleri gelecek. Yani e, bilirsiniz Minecraft seviyeleri. Alex seviyesi, e, şey seviyesi, e, Steve seviyesi öyle. Başka taş seviyesi falan çekebilirsek. Taş kostümünü alırsak çekeriz. Taş kostümü öyle vardı. Bende var mı? Taş şekli şeyi varsa güzel olur. Öldüm abi. Yapma, siktik. Sik. Dost oluruz. Dost oluruz. Olmadık ki. Çok kötü oluyor. Ölüyorum. Ay ölüyorum. Yani bayılıyorum. Gördüler seni. Oo kaç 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 kaç. Oo oo oo. Öldük. İkincilikti. Tam öldük. Hadi dost olalım. Oğlum ben şuraya gidip ölecektim. Tamam. İkinciliği aldık. Güzel. on bin dört yüz kırk yedi. on bin dört on bin beş yüzde e, coins veriliyor. Arkasında on bir bin kupa olunca bir de e, tanıdığım birisi var. Onun kulübü var. Onun benden çok fazla kupası var. O on dört bin kupayı yap-, başardı. Bir şöyle aldık mı gerisi sıkıntı yok. At sen öyle füzeni. Adamı karavana attırırız. Karavana. Karavana ne demek biliyor musunuz? Iska. Oğlum bu adamı mı? Ananı! Ananı! Hayır hayır hayır! Oh my god. Sakın! Sakın diyeyim sana, sakın! Dedim ölme dedim yani. Adamsın.
Hadi hadi Mario diyor. Sıkıştım. Aha. Yakaladım. Ben şunu alayım. Var ya. Evet. altı yüz. Tamam arkadaşlar. Şimdi. Oğlum sen Dynamite'ı niye atıyorsun? Dynamite diyor ki El Primo Allah senin cezanı versin. Niye bana atıyorsun onu? O beni öldürür diyor. El Primo diyor ben ölmüş sen öl diyor. Ondan sonra ben de El Primo'yu öldürüyorum. Oo, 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 diyor. Yani ölüyorlar. Al biraz geber. Gebermedi ki arkadaşım. Yani insan arkadaşına olmaz. Ama biz yani bazenleri küfür ediyoruz birbirlerimize. Ama onlar da kendileri oğlum salak mısın böyle hep diyorlar. Ben de bazen diyorum. Bazen küsmelerimiz oluyor Hamza ve Birkay içinde. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin sen? Eyvah. Ben ölüyordum az kalsın. Sağ ol Toret. Zaten de hızlı, hızlı atış etme şeyi bitti. Ay ben şimdi onu kıracağım. Böyle kıracağım. El Primo oradasın, gördük. El Primo görmüştük zaten. Çıkarsan öleceğin belliydi. Burada da takım arkadaşlar. Burada ise aldım. O takım ölmüştü. Oo, bu. Ben seni öldürmemiş miydim? Yok yok, bayılmıştım. Mayınlarında böyle dondurma falan vardır. Ama da hiç mayınlarına değmedim. Üf, ölüyorum. Üf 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 üf. Oha. Takım arkadaşım gitsen takım saldırıya. Her şeyi ben yaptım. Yani tam adamı öldürecek ama sonra Taret öldürdü. beş yüz kırk beş, beş kupa. Yani üçüncü, üçüncü olmalıyız. İlk üçe dayanmalıyız. Bu da beş yüz elli kupa oluyor. Kaç dakika? on beş. Tamam.
Ya Piper mı ya? Piper bir iş yapmaz ki. Ben ölsem Piper da ölecek. Benim ölmemem lazım. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bağlantı kesildi. Birisi aradı. Ama annem uyumuştu. Gir sunucuya bağlan. Ah be öldü. E bak öyle dedim. Şimdi bu da ölecek. Yok yok ölmez. Bir kere de inanacağım. Yedi. Hadi saldırma ona. Yeter. Oo öldürüyordun. İyi. Hayır oraya hayır. Bak ben ölürüm, gitmeyin. Oğlum, oğlum ya ben senden niye kaçıyorum? Ben sana yaklaşma. Oğlum şeyden dolayı ölecektim ya. Biz burada sıkışıp kaldık. Ben şöyle direkt uzaklaşayım. Ben şöyle kalayım arkadaşlar, yoksa gebereceğim. Sakın atma buraya. Yok gir küçe. Yok yok olmazdı. Yanlış girdi. Yok ikinci olmalıymışız. Mecbur ikinci olacağız. İkinci, ilk e, bir takım kalacak sadece. Biz hariç bir takım. Arkadaşlar bir de bura Mortis'in eviymiş. Şimdi burada Mortis'li e, yarasıyla yarası mektubu var. Oraya açılması açılmıyor arkadaşlar orası. Oraya e, bir sürü ulti atılsa da, bir sürü dynamite ultisi atılsa da orası açılmaz. Çünkü orada e, şeyi bir gün ora, oranın açılması iyi olur. Gelir. Kaçtım arkadaşlar ben de. Ama senin adını edecektim. Ama bu seninkini ederim. Eyvah beni uzaklaştırdı. Ha, gelme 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 abi gelme gelme. Abi gelme. Bir saniye dayanım. Dayandım be. Dayandım be. Üç takım ölürse kalamam. Üç takım dayanmalıyız. Ben saklanacağım arkadaşlar. Yani Bilamete öyle demişti. Saklan dedi. Bu maçı da işime yarayacak. Şuraya saklanacaktım ama şerefsizler orada sanırsam. Oraya bir sık. Orada mı değil mi? Değil tamam. Burada saklanırız. Ya saklanalım burada.
Pam. Pam ve Rose arkadaşlar arkadaşmış. Yani bilmiyorum. Duyduğuma göre arkadaşlar. Hani yakın bir akraba arkadaşlar. Yani e, e, Rosa ile de bir arkadaş. Çünkü ikisi de hayvan e, hayvanlar ve otlarla beslenmeyi sevi e, yapmayı seviyor. Siz This is Specton. Öldüm. Öldüm. This is Specton dedim, öldüm. This is Specton. Arkadaşlar bir de bir gün kendime TikTok hesabı kuracağım. Yani bizim evdekiler kurmazsa ben kuracağım artık. Yani ben kuracağım derken ben kurmayı bilmiyorum. Ama Birkay biliyormuş. Birkay'ın da TikTok hesabı varmış. Onu